Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizli Rota. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta arkadaşlar bugün o neydi lan? Canım çok az pusmam. Alır mıyım canı? Bugün arkadaşlar ilk defa ölüm kalım savaşı oynuyoruz kanalda. Bayağı da oynuyorum he. Hiç ölmedim şimdiye kadar. Geç bu ısınma turu ama bunlar şimdi böyle oynuyorsa ben bunlara ben ne biçim oynuyorum lan? Oğlum hiç ölmedi. Hiç ölmedi. 9-0-0 amına koyayım. Oha. Gerçi bu maçta asist yapamayız da.
Ben işlerini bitiririm. Siz
Arkadaşlar birinci abi, bir AFK lan.
Savaş.
Emniyetler kapalı. Çatışma serbest.
Birinci olmaya geldim arkadaşlar. Birinci. Ananın amı.
Hedef harcandı.
Vallahi birinci olmaya geldim he. Tüh, öldük amına koyayım. Tüh. Tüh. Böyle olmadı işte. Orada var ha. Karşıda var ha. Geliyor mu acaba buraya doğrudan? Bilmiyorum ki, çok korkuyorum arkadaşlar. Hop haydi bakayım. Sen bir tur kafayı yedin. Arkadaşlar işte bugün ilk defa. Oo, sağda da var. Bıçak buraya doğru gelmiyordu. Tamam, şu buraya doğru gelsin. OP var onda, dur. Dur.
Temizlendi.
Ağzına sıçayım. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. O ne lan? Cypher kardeşim bir zahmet siktir git amına koyayım. O nasıl bir vuruştur ya.
İndirildi. Hedef indirildi.
Gel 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 gel. Öldü mü lan? Bilmiyorum, pusacağım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Lan ne korkacağım ulan. Ben buraya birincilik almaya geldim.
Hop!
Düşman düştü.
Oğlum ben Allah Allah, bende garip bir eğim var ha. Değişik bir eğim var bende arkadaşlar, çözemedim. OP var. Gel.
Öldü.
OP Sage'de miydi lan? Yo, ne ondaymış. O ne lan? Oh shit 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 shit.
Üçü öldü.
Gel gel gel. Buraya doğru gel ama. Göster. Bir başkası vurdu lan. Anam, bir başkası vurdu. Elinde Odin var ama.
Kraliçenin işi bitti.
Koduğumun çocuğun elinde. Anan sikeyim. Wow! Benim elim yanıyor.
Engel kaldırıldı.
Gel. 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 Bir başkası vurdu lan. Arkadaşlar. Oğlum birinciliğe gidiyorum lan.
Hedef öldü.
<laughs> Sen beni mi vuracaksın lan? Köpek soyu. Ey yavrum ne? Oğlum ben. Gizli rota falan. Gel. Oğlum bunlar bot mu lan acaba?
Üçü öldü.
Oğlum bot musunuz? Bak. Bayağı bildin. Allah Allah. Oğlum bunlar bot olabilir he. He. Onu da vursaydım.
Silindi.
Onu da vursaydım işte efsane olacaktı. O ne lan? Hop kardan adam. Kardan adam düşmanıyım oğlum ben. Şuradan.
Şurada.
Adamın yerini biliyorum ama.
10 öldürme kaldı.
Ez lan. Anı aklım gitti orospu Fate. Oğlum Fate aklım gitti lan. Baba. Yapma böyle. Aklımızı aldın ya. Yapma. Yapma yoksa üzülürüm. Hem üzülürüm. Oğlum bunlar nerede savaşıyor amına koyayım? Ben mi göremiyorum ya? Bu Chamber hala nasıl? Chamber AFK olabilir bir yerde. Hala 0 kill. O ne lan?
Mavi ekran.
5 öldürme kaldı.
Oğlum biri.
Üçü öldü.
Baba ez ya.
Dört ölü.
Bir öldürme kaldı.
Düşman düştü.
Ezip geçiyor.
Son hedef.
Ez baba. Ez.
Güzel savaştı. Şimdi nereye?
Fark attım arkadaşlar. Oğlum ben böyle bir maç beklemiyordum lan. Arkadaşlar ben kendim bayağı da ölüm kalım savaşı oynamıyorum ama bu nasıl oğlum? Bunda bot muydu lan acaba? Oğlum bu kadar yani hiç zorlanmadım. Çatır çatır vurdum. Ha hayatımda oynadığım en basit maçtı lan. Ölüm kalım savaşında yani. Değişikti arkadaşlar. Değişikti de. Şaşırdım ha. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün gördüğünüz gibi ölüm kalım savaşında yargı dağıttım. Ulan acaba rekabet <laughs> oynasaydım neler olurdu falan. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Birkaç ne zamandı lan? Dur bir telefondan bakacağım, hatırlayamadım. Arkadaşlar ben bir tam gaz çekmiştim. Bir saniye. Ne zaman çekmiştim ben onu kanala? Hemen bakıyorum bir saniye. Arkadaşlar tam gazı ben 2 hafta önce çekmişim ve 2 hafta önce o videonun sonunda demiştim ki ölüm kalım savaşını hiç oynamadım ve bugün arkadaşlar ölüm kalım savaşını oynamış olduk. Oğlum çok basitti lan. Ben anlamadım bunlar niye böyle basitti lan? Arkadaşlar vallahi çözemedim. Adam bunlar sanki bot gibiydiler de ben vallahi oğlum ölüm kalım savaşında artık bot mu var anlamadım ama gerçekten basittiler. Ama garip bir basitlik var. Arkadaşlar ben gerçekten şaşırdım ve merak ettim. Ölüm kalım savaşı hep bir bot mu geliyor? Ne oluyor? Arkadaşlar bunun gizemini çözelim mi? Bunun gizemini ancak şöyle çözeriz. Ölüm kalım savaşı oynamaya devam ederek ve bir sonraki bölümlerde ölüm kalım savaşı oynarız. Ve arkadaşlar o videolarda yani ben yine oynadığım zaman yine böyle kişiler mi gelir? Yoksa çatır çatır vuran kişiler mi gelir? Yani görürüz. Bu gizemi çözelim. Ölüm kalım savaşında bot mu var? Yoksa gerçek insan mı var? Gerçekten merak ettim. Bu gizemi de çözelim arkadaşlar.
Valorant'ta gizem çözeceğiz, evet. Harika ya. Valorant, herhalde Valorant'ta ilk defa gizem çözecek olan kişi ben olacağım. Çok gururluyum bunun için. Valorant gizemleri arkadaşlar başlayacağız yakın zamanda. Bir sonraki videoda, bu arada ciddiyim, evet, şaka yapmıyorum. Valorant gizemleri yapacağız. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.